Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Hepimizin defoları var. İnsan olarak bizler yaşadığımız deneyimler sonucunda kendimize bazı defolar oluşturuyoruz. Yaşadığımız çevre, inandığımız kişiler, öğrendiklerimiz sebep oluyor buna. Lakin yaratılışta hepimiz kusursuzduk. Hepimiz Allah'ın bir parçası olarak bu dünyaya mükemmel olarak geldik. Herkeste bir iyilik hali ve yapabilirlik hali mevcuttu. Bunu kullanmak ya da kullanmamak bizim tercihimiz. Neye göre peki? Yıllar içinde yaşadığımız çevreden aldığımız bilgiler, öğrenmişlikler, yaşadığımız deneyimler sonucunda işte bu davranış kalıplarını kullanıyoruz ya da kullanmıyoruz. Bunlar işte bizim seçimimiz oluyor. İşte bilinçaltımıza kaydetmiş olduğumuz bu kodlar ile bunları kullanıyoruz veya kullanmıyoruz. Siz neler yapıyorsunuz? Sizin bilinçaltı kodlarınız belli mi? Bir davranışı sürekli yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ama bundan memnun değil misiniz? Defolarınızın farkında mısınız? Bana ulaşın lütfen. Sevgiyle kalın.